Gel lan, gel. Koş.
Zola. Vazgeçelim, bu adamlar bizi öldürecekler.
<laughs> Öldürecekler tabii Çavi. Ne yapacak? Yüz bin euroyu verip bizle tavla mı oynayacak sanıyorsun?
Ya yok mu bunun başka bir yolu olmalı ama ya.
Yok kardeşim. Yok, bunları bizim babalar için yapmamız gerekiyor. Bu fedakarlıktan kaçmayacağız. Hem şöyle düşün Çavi. Belki şey yaparlar. Böyle bizi falan böyle tarih yazar bizi, anladın mı? Böyle en hayırlı evlatlar falan diye.
He, heykelimizi de dikerler şuraya.
Olur da Çavi. Peki bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Oldu ki biz bu adamlardan parayı aldık.
Hı.
Adamlara teslim olduk. Tamam mı? Bizim babalara parayı kim verecek?
Aa, ama biz bunu hiç düşünmedik. Ben bizim kafamıza sıkayım ya.
Hadi sen neyse de yani ben nasıl düşünmedim ya bunu?
Aa, bakıyorlar.
Baba! Lan!
Siz ne arıyorsunuz lan burada?
Ne oluyor lan?
Ya, şey ya, bizim Roma'dan bir arkadaş gelmişti de onunla görüşeceğiz.
Aynen. Peki siz ne arıyorsunuz burada?
Evet, elinizde bavullarla falan bu saatte.
Yani işin aslına bakarsanız çocuklar, biz evden kaçacaktık. Bir anda analarınıza rastladık. Analarınız bizim taksi durağından taksiye bindiler ve doğruca havaalanına gittiler.
Oradan da ilk uçakla Roma'ya uçacaklar inşallah Allah'ın izniyle.
Ne, ne, nasıl yani ya?
Bi- bi- bizim anneler.
Bayağı böyle gittiler.
Gittiler mi bayağı? Uç, uçtular yani.
Hop Roma.
Evet. Aa, süper. Süper. Bizim size yüz bin euro falan vermemize de gerek kalmadı.
Kalmadı.
Süper.
Kalmadı, biz doksan artı beşte topu tam doksana taktık. <laughs>
Zola. Adamlar geliyorlar.
Vallahi geliyorlar. Aa, bizim gitmemiz gerekiyor babacığım. Ben sana gerekli açıklamayı yapacağım sonra.
Onu şey yapacağız, onu şey şey ettik biz zaten.
Ne oluyor lan?
Kim lan bu antin kuntin herifler?
Bana da çok canti conti gözüktüler. Kim lan bunlar? Neyse oğlum hadi. Lan bizimkiler uyanmadan şu mektupları yok edelim yoksa yanarız. Koş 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 koş.